Mobilya insanlığın varoluşundan beri hayatımızın içinde. Biz de Saloni Mobilya olarak iki bin yılından beri her biri bir ürün grubuna uzmanlaşmış yedi üretim tesisimizde yedi yüzden fazla çalışanımızla dünyanın her köşesinde müşterilerimizin hayatlarına dokunuyoruz. Onların yaşam kalitesini arttırmak için sağlam, estetik ve konforlu mobilyalar üretiyoruz. Biz Saloni'de hayata dokunan iyi bir mobilyanın kalite, tasarım ve sanatın birleşiminden doğduğuna inanırız. Türkiye'de elli beş, dünyada seksenden fazla ülkede iki yüz noktada Saloni ürünleri satılıyor. Bizim gibi global hedefleri olan bir firma için tasarım ve inovasyon kadar teklif ve üretim süreçlerinin verimliliği ve teslimatların zamanında gerçekleşmesi kritik öneme sahip. Bunu sağlamak için de dijital dönüşümü sağlıklı bir şekilde hayata geçirmeniz gerekiyor.
Biz I F S E R P altyapımızı dönüşüm sürecimizin tam merkezine konumlandırdık. Proje öncesinde tüm lokasyonlarda dokuz farklı yazılım ve platform kullanıyorduk. Veriye ulaşma, analiz ve iletişim alanında zorluklar mevcuttu. Bir ürünü belirleyen çok sayıda parametre olması, örneğin kumaş malzemesinde yüzlerce seçenek olması ya da mekana özel dolap tasarımları gibi hizmetlerimiz teklif aşamasını son derece karmaşık hale getiriyordu. Müşteriye mağazada hızlı ve doğru cevaplar vermekte, satış sürecini ve dolayısıyla üretim sürecini yönetmekte zorlanıyorduk. Bütün bu zorlukları aşmak için süreçlerimizi yeniden ele aldık ve yeni bir sistem oluşturduk. Ürün kodları ve ürün ağaçları yeniden belirlendi ve akışlarımız yeniden çalışıldı.
I F S'i ihtiyacımız olan bütün modülleri içermesi, uyarlama ve geliştirme esnekliği ve çok lokasyonlu çalışmaya uygunluğu gibi sebeplerle seçtik. yedi üretim tesisinden dört tanesinde I F S platformuna geçiş yaptık. Diğer üç tesiste de tedarikçi platformu vasıtasıyla entegrasyon sağladık. Öncelikle sipariş, planlama, üretim, stok yönetimi, sevkiyat, muhasebe ve İ K modüllerini kullanmaya başladık. Kısa süre içerisinde de kalite, bakım, C R M ve proje modüllerini devreye aldık. Muhasebe, finans ve İ K modüllerinde de yaygınlaştırma ve geliştirme çalışmalarımız devam ediyor.
Ürünlerimizde çok sayıda renk, malzeme ve ölçü seçeneği sunuyoruz. Bu da siparişin alınması, ürün ağacı yapısının oluşması, stok takibi ve üretim yönetiminde farklı yüklerin oluşmasına yol açıyor. I F S altyapısında kendi ihtiyaçlarımıza göre geliştirmeler yaparak bu yükleri azalttık. I F S ile birlikte lojistik süreçler de güncellendi ve daha verimli hale getirildi.
Siparişten sevkiyata kadar tüm işlemleri yapıp izlenebilirliği ve stok yönetimini gerçekleştirebiliyoruz. I F S öncesinde de yurt içi ve yurt dışı mağazalarımızdan siparişleri aldığımız bir B iki B sistemi mevcuttu. Ancak yeni altyapı ve algoritmalarla birlikte tekliften başlayan yeni bir süreç tasarladık. Bu sayede hızlı fiyat verme ve teklif takibi çok daha etkin bir hale geldi. Kumaşların stoklarını anlık olarak görüntüleme ve sipariş termin sorgulama gibi fonksiyonların devreye alınması sayesinde mağazalarımızın satış anında müşteriye daha hızlı ve daha doğru cevaplar vermesi sağlandı. I F S'in bize sunduğu en büyük faydalardan biri, verilerimizi tek bir merkezde toplayıp sağlıklı, gerçek zamanlı bir raporlama sistemi kurmak oldu. Artık üretim ve satışla ilgili ölçümleri yapmak için belirlediğimiz parametreler doğru bir şekilde raporlanabiliyor. I F S, sürdürülebilirlik konusundaki önceliklerimizi de destekliyor. Hatta karbon ayak izimizi bile I F S üzerinden takip edebiliyoruz.
Biz Saloni'de I F S'in tetiklediği kapsamlı bir dijital dönüşüm projesini hızlı ve başarılı şekilde hayata geçirdik. Bu başarıyı yönetim kurulumuzun sonsuz desteğine, Saloni ekiplerinin büyük özverisine ve I F S uzmanlarının çözüm odaklı yaklaşımlarına borçluyuz. Projenin bundan sonraki aşamasında yaygınlaştırma hedeflerimizi tamamlayacağız ve yapay zekanın getirmiş olduğu yeni imkanları tüm süreçlerimize entegre edeceğiz. Biliyoruz ki bu devam eden bir süreç. Dijital dönüşüm bir hedef değil, bir yolculuktur. Ve bu keyifli yolculuğu I F S'in desteğiyle geliştirerek devam ettireceğiz.